Dejavu, selam ben Umut. Ne haber? Nasıl gidiyor YouTube? Nasılsınız? Hayatlar nasıl? Keyifler nasıl? Acaba nasıl? Neyse. Organize'nin İstanbul parçasına bakıyoruz. Klip, albüm çıktı ama yani bütün albüme bakacak kadar zamanımız yok artık. O yüzden bakalım Organize'nin İstanbul parçasında neler yapılmış efendim. Let's go, buyurun. Yorum at, beğeni yap, hemen şimdi geçelim. Kıyak piyano. Güzel başlangıç. Başlangıç güzel.
Yapıyorum işimi, küfür eder ezikler. Ellerim hep cebimde, süperstar tripler. 9 milim belimde, çıkamadı evimden. El alem ne der, bilemem el alem ne der. Ellerimde yok elin ve de yaralarım derin. Sizin memleket sıcak, bizimkisi serin. Bana hakkımı verin, kuzicat benim. Organize baba yani baba benim. Kuzenlerim holigan, tabancalar patlar. Bu titanikler batar ama ayakta bu tekne. Onlar çamura atlar ve teneşirler patlar. Kiminle kirlendiysen git ve onu bekle. Sen yanlış anlasan ne olur? Kusura baksanız ne olur? Maksimum bir gece gözlerim doldu. Sabah uyandığımda kimse yoktu. Baba model hak etmeyene kelek yok. Olsa cephanelik sana keleş yok. Sizin gibi plastiklere gerek yok.
Şu yönden iyi. Organize'nin her zamanki yaptığı işlere benzemiyor. Farklı bir şeyler gibi birazcık daha kafa olarak. Ama yani bu birazcık daha deneyselliğin de bir sıkıntısı var.
Ölseniz cenazenize demet yok. Montumda kas tüyü,
Organize Label C5'in bu bir vari bir şeye dönüşmüş gibi. Bilemedim. Garip bir olay.
ben de şeytan tüyü. Menajerim keser mi böyle akan suyu? Çatı kaşlar arttı çok tansiyon. Kırıldıysa kemiklerin suçlusu kalsiyum değil.
Klip beat'teki şeyler çok iyi, efektler çok iyi.
Kemiklerin suçlusu kalsiyum değil.
Üf.
Otur yanıma majoli. Yanar asfalt gasolin. Benim hala numaram bir. Ve de ikiler
Hey ya, piyasanın yaptığı işlere benziyor değil mi? Öyle bir sıkıntı var. Organize'nin yaptığı işlere benzemiyor ama piyasanın yaptığı işlere benziyor. Astral evet, Ati'den ayrıldı galiba. Ati ile ayrıldı araları çok herhalde. Bilmiyorum.
sikimde değil. Benim gülüşümü aldı İstanbul. Güzeldi gençliğim, yaktı İstanbul. Bir kadın gibi beni sevdi İstanbul. Bir kadın gibi beni vurdu İstanbul. Benim gülüşümü aldı İstanbul. Güzeldi Yaktı İstanbul. Bir kadın gibi beni sevdi İstanbul. Bir kadın gibi vurdu İstanbul.
The World Is Yours albümünü böylece bir açılışla yapmış. Fena bir parça değil. Güzel bir parça, kıyak bir parça ama işte ne bileyim, dediğim gibi piyasaya çok aynı. Organize'nin de böyle işler farklı, yani kendi içinde farklı işler denemesi hoş. Bilemedim. Bakalım siz neler diyorsunuz YouTube bu konuyla ilgili? Albümü ne yaptınız? Beğendiniz mi? Ben dinlemedim herhalde daha şu anda ama bakalım. O zaman yorum atıp beğeni yapmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Seviliyorsunuz. Peace.